Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz birçok kişinin sorunu olan kamburluk. Aynı zamanda kamburluğa eşlik eden sırt ağrıları. Biliyorum birçok kişi bu şekilde duruyor ve yanında yöresinde bulunan annesi, arkadaşları dik dur, dik dursana, dik dur diyor. Peki biz kamburluk için neler yapabiliriz? Kamburluğumuzu düzeltebiliriz desem ve çok kolay egzersizlerle yapabiliriz desem? Hadi buyurun, videoma bekliyorum. Konuma geçiş yapmadan önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersizleri ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kambur duruş günümüzün problemi. Birçok kişi çevrenizde de görüyorsunuz. Kambur duruşta öne doğru gevşek postürle duruyor. Sırtında bir çıkıntı, dışarı doğru bir meyil görüyorsunuzdur. Ama unutmayın, bu çözülebilir bir sorundur, halledilebilir bir sorundur. Yeter ki siz buna dur deyin, ilerleme artık, buradan sonrasını çözelim deyin. İlk yapacağımız şey farkındalık oluşturmak. Yani siz ne zaman bu şekilde duruyorsanız lütfen kendinizde bu geri dönütü oluşturun ve o postürünüzü düzeltmeye çalışın. Yani diyelim telefonda uğraşıyorsunuz, çok fazla kişi bunu yapıyor ve o durumdayken de omuzlarımız öne doğru geliyor ve biz bu şekilde uzun süreler boyunca duruyoruz. Veya bilgisayar başında çalışıyorsanız eğer yine aynı konumda uzun süreler duruyoruz ve sırtımız dışarı doğru gidiyor. Evet, bunu çok fazla, bunları çok fazla yapıyoruz veya ev hanımlarından örnek verirsek de eğer uzun süreler diyelim mutfakta zaman geçiriyorlar, bir tencerede yemek karıştırıyorlar diyelim, öne doğru eğilip sırtları dışarı doğru, şöyle yandan göstereyim, bu şekilde uzunca vakit geçirip veya el işi örerken vakit geçirip sırt kaslarının kuvvetini azaltıp kamburluk sorunu oluşturuyorlar. İşte bu gibi durumları yapıyorsak, yani telefonu uzun süreli kullanıyorsak, uzun süreli bilgisayar başında durup kambur bir şekilde çalışıyorsak veya hiçbir şey yapmadığımız sırada bile kambur duruyorsak kendinize dik dur uyarısını vererek dik bir şekilde durmayı kendinize öğretmelisiniz. Yoksa egzersiz yapsak da siz bunu düzeltmiyorsanız eğer kaslarınız yine güçsüzleşecek, omuzlarınız yine öne gelecektir. Yani en önemlisi dik dur mekanizmasını kendimizde geliştirmemiz gerekiyor. Gün içerisinde kendimize dik dur, dik dur, dik dur uyarısında bulunduk. Belki de şunu da yapabiliriz. Çevrenizdeki kişileri de uyarıp duruşunuzun bozulduğu anda sizi uyarmasını da isteyebilirsiniz. Bu da güzel bir etki yaratıyor. Bunu da yaptınız. Bir de egzersizleri eklerseniz işte duruşunuzu tam anlamıyla düzeltebilirsiniz. Haydi en sevdiğim kısmı egzersizlerimizi görelim.
Göstereceğim egzersizler herkesin kolayca yapabileceği ve her yerde yapabileceği, hiçbir şeye ihtiyaç duymadan yapabileceği çok kolay, aynı zamanda çok etkili üç egzersiz olacak. Birinci egzersizimiz için ellerimiz bu şekilde durup sonrasında iki yana doğru kürek kemiklerimizi birbirine yaklaştırarak arkaya doğru götürebildiğimiz noktaya kadar götürüp üç dört saniye bekleyip tekrar öne doğru almak olacak. Burada güzelce sırt kaslarımızı kuvvetlendiriyoruz. Yaparken de hissedeceğiz. Çok etkili bir şekilde sırt kaslarımız çalışıyor. Yapacağımız şey kürek kemiklerimizi birbirine doğru yaklaştırmak olacak. Hemen şöyle bir yandan gösterdikten sonra arkadan göstereyim. Kolu, kol hizamı aşağı doğru düşürmüyorum, yukarı doğru çıkarmıyorum. Aldım öne. Hemen arkadan görelim. Kollarımı iki yana doğru açtım. Kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırdım. üç dört saniye bekleyip bırakıyorum. Bu egzersizimizi sabah ve akşam yirmi tekrarlı uyguluyoruz. İkinci egzersizimize geçelim. Bu da yine oldukça basit. Yapacağımız şey ellerimizi arkada birleştirmek olacak. Bu egzersizi şöyle yandan göstereyim. Bir elimle diğer elimin bileğinden tutuyorum ve sonrasında omuz başlarınızı geriye doğru alıyorsunuz ve kolunuzu kaldırabildiğiniz kadar geriye doğru kaldırıyorsunuz. Burada yine kürek kemiklerimiz birbirine yaklaşıyor. Burada yukarıda üç dört saniye durduktan sonra kolumuzu bırakacağız. Önce omuz başlarımı geriye aldım. Sonra kolumu geriye doğru kaldırdım. üç dört saniye durdum ve bıraktım. Bir de arkadan görelim. Omuz başlarımı geriye aldım ve kolumu geriye doğru kaldırdım. üç dört saniye durup bırakıyorum. Bu egzersizimizi de yine yirmi tekrarlı sabah ve akşam olacak şekilde uyguluyoruz. Gelelim son egzersizimize. Son egzersizimizde de yine hiçbir şeye ihtiyacımız yok ve oldukça basit bir egzersiz. Yapacağımız şey ellerimizi kenetliyoruz ve boynumuzun arkasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonrasında şunu yapacağız. Kollarımızı dirseklerimizi öne aldık ve açabildiğimiz kadar arkaya doğru açıyoruz. üç dört saniye bekleyip öne doğru aldık. Arkaya doğru götürdüm. Alabildiğim kadar aldım, bıraktım. Hemen yandan görelim.
üç dört saniye bekledim. Bıraktım. Şimdi bir de arkadan görelim. Kollarımı geriye alabildiğim kadar aldım. üç dört saniye bekledim. Bıraktım. Bu egzersizimizi de yine sabah ve akşam yirmi tekrar olacak şekilde uyguluyoruz. Egzersizlerimizin sonuna geldik. Umarım faydalı bulup beğenmişsinizdir. Kamburluk problemi için asıl olan dik durmak ve bu egzersizleri düzenli bir şekilde uygulamak. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.